Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynamayacağız. Tamamen tanıtım videosu çekeceğiz. Kutu açılımı tanıtımı çekeceğiz. Peki Nerf çekeceğiz. Görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Bakayım şöyle yapayım. Sizce hangi Nerf çıkartıyorum ama açılmış tabii ki de. Unuttum video çekmeyi. O benim birazcık salaklığım oldu. Bunu çekeceğiz arkadaşlar. Bu köpeği niye aldım? Bunu dart yaparız. Tak tak diye her şey çekeriz buna. Bu silaha bakın şöyle bir şey. Buradan ateş ediyor. Benim pek yakın değil bakın. Aldınız. Mermisini koydun. Ateş ettiniz, attınız, ettiniz. Şuradaki mermiler bitti. Oh, adam beni vuracak yapacaksınız. Vuracak. Tabii bu tetik çekili. Vuracak yapacaksınız ama bu sıkıntı bitti. Şok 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 diyorsunuz ve adam ölüyor. Diskalifiye oluyor. Bir mermiyi siz takıyorsunuz zaten. Şu an böyle takılmıyor normalde. Ben kurallara ekran yaptım. Çektiniz mi? Bir tane daha mı geliyor? Çekeceksiniz. Tak diye ateş edeceksiniz. Ama biraz pahalı fiyatı. Bir de arkadaşlar sesi biraz fazla. Gördüğünüz gibi bakın. Sesi biraz fazla. Şimdi bizim dartımızı vuralım sizce. Vuralım köpeği. Bakın. Gördüğünüz gibi ses çıksın biraz ya. Böyle vurayım şimdi. Gördüğünüz gibi siz şuraya çekersiniz. Evet. Evet. Ateş. Dur dur. Çekelim. Şu an çok fena heyecanlıyım. Vuramadık tabii, benim kezbanlıyım. Tamam. Çekemedik arkadaşlar. Arkadaşlar çok fena sinir oldum. Uyuz oldum arkadaşlar. Ben bırakıyorum bu işi. Mermileri bir kere böyle bir mermimiz. Yeşil plastik ucu. Birazcık acıtıyor. İşte buradaki mermiler bitmek üzere. Çekiyorsunuz. Takma yerleri şurada hafif boşluklar var, böyle buradan girdi. Takıyorsunuz. Buna da bir 5-10 like gelirse sevinirim. <laughs> O kadar da fazla değil ünlü YouTuber'lar için ama benim için biraz güzel yani. Ve görüntüleme de çok olursa böyle yapıyorsunuz. Kaldım ha şunmuş. Şöyle çekiyoruz. Gayet uygun. Şöyle yerden yatarak da vurabilirsiniz. Kameraman beni görüntüle.
Affedersiniz arkadaşlar.
Kameramız
Ben kameraman.
Evet, <laughs> çok yakın olabilir ama.
Helal. Mükemmel bir atış görüyorsunuz. Müslüm harika vurdu.
Evet, böyle vuruyoruz. Mermi doldurmak için sakınlıkla buradan sokmuyoruz.
Sakınlıkla.
Çeviriyoruz.
Affedersiniz gene. Biraz nedense bugün böyle oldu.
Böyle yapıyoruz. Abim hasta büyük ihtimalle.
Değilim. Ben hasta değilim.
Sus. Öpeyi şimdi biraz headshot çekelim. Ben kameramanı yanına geçiyorum.
Yazık.
Sen orayı görüntülersin herhalde.
Vurdu. Harika. Bakalım gene vurabilecek mi? Harika vurdu.
Vurdum, gözünden vurdum sen.
Arkadaşlar benim silahtaki en sevdiğim nokta, en sevdiğim, bakın görüyorsunuz zaten şu an silah.
Güzel.
Görüyorsunuz zaten şu an silah. Bakın en sevdiğim, merminiz bitti değil mi? Bakın bitti şu an. Bir dakika. Bug oldu. <laughs> Gördünüz mü?
Tamam, yeter yeter. Çok ses çıkıyor. Çok ses çıkıyor. Al kameraman. Şu an kurallara aykırı şey takıyorum. Mermi. Ne oldu? Niye bu sallanmaya şey yaptı?
Biz bunu Toy Shop'ta meydandan aldık. İstanbul meydandaki Toy Shop'tan 100 lira.
Tamam. Arkadaşlar kamerayı vurabilir miyim?
Vuramazsın. Beni vurursun, dayak yersin.
Biraz. Hayır, bakın. Sakin olun. Vurdum.
Beni vurdun kafamı hem de.
Kafam tamam, boşver.
Kamerayı Müslüm atma. Evet, kamera.
Tablete geldi. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi, özellikle abone olmayı unutmayın.
Tabi eleştirilerinizi de tabii ki kabul ederiz. Eleştirilerinizi de yapın. Ve Müslüm'den harika silah şov.
Evet, yeter bu kadar. Sonu kesin. Sonu.
Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.
He,
Bye bye.
bu da böyle bir tanıtım oldu arkadaşlar.
Bye bye.